Arkadaşlar merhaba. Şu an Naples'ın kuzeyindeyim. Denizin kıyısındayım. Bugünkü amacım kayığımla denize çıkmak, okyanusa çıkmak. Yani ara sulardan ziyade daha çok açık sulara çıkmak. Orada biraz şansımı denemek istiyorum. Balık var mı yok mu diye. Burası halka açık parkı bu arada. Şurada balıkçılar geliyor. Şu tarafta balıklarını temizliyorlar. Şurada bir tane polis var. Balıkların ölçülerine bakıyor. Uygun mu değil mi diye. Üçten sonra kapanıyor burası. Üçten sonra bedava diye anladığım kadarıyla. Birkaç yere sordum, öyle söylediler. Arabayı park ettim, inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Kayağım şurada. Birazdan suya çıkacağım. Şu yeşilliklerin ötesinde denizin olması gerekiyor. Oraya doğru gideceğim. İnşallah bir yarım saate denizde olurum diye düşünüyorum. Her şey hazır. Suyumuzu aldık. Yemimizi aldık. Denizde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Şu gördüğünüz de okyanusun çıkış noktası. Daha doğrusu başlangıç noktası. Şurası da ara, ara suların kesiştiği yer. Amacım şuraya gitmek. Şu paralelde, şu okyanus paralelinde biraz balık tutmak, sonra geri gelmek. O kadar fazla açılma niyetim yok. Böyle bir paylaşayım dedim burayı. Oraya doğru gidiyorum. Bir yirmi dakikadır kayak çekiyorum. Şurada balıkçılar var. Şurada durmuşlar balık tuta-, tuttuklarına göre. Orada bir şeyler var. Gelirken oraya bakarız. Evet, çok güzel bir yer. Naples'ın güneyi, pardon. Naples'ın kuzeyindeyim. Kamp alanım Naples'ın güneyi, burası kuzeyi. Benim kamp yaptığım yerle bura arasında otuz millik mesafe var. kırk beş dakika sürüyor. Şu anda denizdeyiz. Gördüğünüz gibi dalgalar geliyor. Dalgalara dik gitmeye çalışıyorum ki beni zor durumda bırakmasın. Şu an kıyıdan şu kadar uzakta bulunmaktayım. Yaklaşık olarak suyun derinliği galiba altı yedi metreye geçiyor. Biraz daha derin bir yere gelip burada şansımı denemek istedim. Şuraya bir ağırlık bağlamışım. Ağırlığı da suyun dibine atmışım ki kayağım sabit dursun. Şu ağırlık vasıtasıyla şurada suyun dibinde bir beş kiloluk ağırlık var. Bu vesileyle suda sabit duruyorum.
Burada biraz balık tutmaya çalışacağım. Eğer tutamazsam biraz daha derin tarafa geçmeyi düşünüyorum açıkçası. Ay, deniz çok dalgalı. Biraz dalgalı olduğu için beni rahatsız etmeye başladı. Dolayısıyla yavaş yavaş karaya gideceğim galiba. Şuraya göstereyim dedim. Pek bir balık hareketliliği yok. Bana gelmedi daha doğrusu. Dolayısıyla fazla beklemek istemiyorum. Şu kanala gidip belki orada biraz tutarım. Burada genellikle balıklar daha doğal olarak çok oluyor. Çünkü kanala doğru geliyorlar. Oraya doğru gideceğim. Şu anda sahile geldim. Kayağım şurada. Kimsecikler yok bu arada bu sahilde. Şu suyun diğer tarafında insanlar var ama burada kimse yok. Dolayısıyla şöyle yapayalnızım diyebilirim. Gelmişken biraz suya girip biraz da deniz kabuğu toplamayı düşünüyorum. Burada çok güzel deniz kabukları var Allah için. Mesela şurada bir tane var. Şöyle. Şöyle değişik değişik deniz kabukları var. Biraz toplayabiliriz. Mesela şundan bir tane var kocaman. <clears throat> Evet, burada bir saat falan takılırım. Ondan sonra geri giderim diye düşünüyorum. Oldukça güzel bir gün. İşte yengeç. Sadece kabuğu kalmış. Evet, biraz takılırım burada. Şu güneş, güneş ve dalgaların tadını çıkarıp gitmeyi düşünüyorum. Şu kayağımı biraz çekeyim de ne olur ne olmaz su seviyesi yükseliyor gibi. Şunu şuraya çekelim. Tamam. Arkadaşlar, bu güzel sahilden ayrılıyorum şu anda. Saat yedi buçuğa geliyor. Akşam olmasına kırk beş dakika var. Bir saate karanlık olur. Yarım saatlik bir yolum var benim. Şurada kimsecikler yok. Şurada ağaçlar var.
Şurada birkaç tane insan var. Görüyorum ne yapıyorlarsa artık. Deniz kabuğu mu topluyorlar anlamadım ama. Neyse, birazdan gitmem lazım mecbur. Çok güzel bir gün oldu. Yarın buraya gelmeyi düşünüyorum eğer bir aksilik olmazsa. Yarınki niyetim farklı. Bakalım yapabilecek miyim? Arkadaşlar merhaba. Şu kanaldayım. Şurası deniz. Şu tarafı ise arka su kısmı. Yani kanal kısmı. Ve şöyle bir balık yakaladım. Balık yiyiliyor mu yiyilmiyor mu bilmiyorum ama makarala benziyor. Çeşidini tam bilemiyorum. Sonradan çıkarırız. Şöyle paylaşayım dedim. Şu anda denizin kıyısında tek başıma mangal başı yapıyorum. Ve şu balıklı karidesli dürümü birazdan yiyeceğim.